Gezi bittiği zaman buradan bahsetmiyorum. Buradan sonra burada Azmak diye bir dere var arkadaşlar. Oraya çekeceğim. Çünkü yayının başında diğer kısmı gösterdim. Belediye tesisine kadar gittim. Ondan sonra çok gösterecek bir şey yok. Varsa da birbirini tekrarlayacağım. Ama Azmak tarafını göstereceğim. Azmak tarafı çok farklı çünkü. Denizle derenin birleştiği bir yer. Ve Azmak tarafında fiyatlar buradan daha çok pahalı. Haksız mıyım kaptan?
Doğrudur.
Azmak tarafındaki fiyatlar, şimdi göstereyim. Size demiştim ya. Bakın şu arkadaki yazıyı okuyabilecek misiniz bilmiyorum. Telefonu şarj edeceğim, telefonu soğutacağım demiştim. Orayı da çekeceğim size. Azmak tarafına gidin, gezin, görün. Ama orada bir şey yiyip içmenizi önermem. Üst gelir grubuysanız lafım yok. Ama üst gelir grubu bile olsan burada daha uyguna yiyebiliyorsun. Zaten az önce çektim. Belediye tesisinde arkadaşlar yüz seksen liraya adam size köfte yapıyor. Izgara köfte. yüz seksen liraya örnek veriyorum bir öğün yemek yiyebiliyorsunuz. Belediye tesisinde sahil kenarında. Ama dediğim gibi Azmak tarafı çok pahalı. Onu da çekeceğim. Ben telefonu şarj etmek için çok yer aradım. Azmak tarafında arkadaşlar dükkana bir malzeme almadan sokmuyorlar adamı. Tuvalet kullandırmıyorlar. Bunların hepsini yaşadım. Telefonu şarj etmem bayağı zaman aldı. Gene göstereceğim derdim ya, reklam değil. Şu arkamdaki bir hanede telefonumu şarj ettim. Soğutucuya koydum. Size o şekilde yayın açabildim. Çünkü telefonumun şarjı arkadaşlar hiç yoktu. E, powerbank'la dolması zaman alıyor. Ama prizle prizle doldurduğum zaman yirmi beş dakikada falan doluyor yani. yirmi yirmi beş dakika. Kullanmazsan yirmi dakika. Kullanırsan ona göre uzuyor ama işte demeye çalıştım. Onu da yap, hallettim yani. Telefonu soğutucuya koydurdum arkadaşlar. Sağ olsunlar kırmadılar beni. Telefonu buzdolabına koydular. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi şu kısım var ya. Arada ipler var, görüyor musunuz bilmiyorum. Bu kısım iplerden sonrası Azmak diye bir kısım. Bakın şurada tekneden sonraki kısım Azmak Deresi'ne açılıyor. Orayı tekne turundan sonra çekeceğim size. Şimdi tekne turu için bekliyoruz. Sadece tura katılırsan iki yüz T L, balık ekmekle beraber üç yüz T L. Bir saat. Şimdi telefonu bırakacağım arkadaşlar. Ben bir yandan yemek yiyeceğim. Yayın devam edecek tabii. O arada da zaten tur hareket eder. Kaç gibi hareket ederiz kaptan?
Ha, dışarıya bağlıyım ben. on beş dakika daha buralardayız herhalde.
Tamam, bir on beş dakika daha buralarda. Olmadı işte dediğim gibi yayını durdururum. Tekne turu başlayınca devam ederim. Az önce nasıl tekne turunda yetişeceğim deyip yayına ara verdiysem aynısını yaparız. Ben sizi çok fazla ekrana takma peşinde olan biri değilim. Ama göstermek istediklerimi de göstermeye çalışıyorum.
Bunun karşılığında tek isteğim kanalıma abone olup videoları beğenmeniz. Pamuk eller beğeniyor arkadaşlar. Ben kimsenin parasını yemiyorum. Kendi paramı yiyorum. Size de göstermeye çalışıyorum. Şimdi göstereyim bakın, bu en son giden tekne Azmak Deresi'ne girecek arkadaşlar. Orada fiyatları yanlış okumadıysam Azmak turu kayıkla seksen beş T L yazıyordu. Onu yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Anket yapayım. Tekne turu arkası Azmak turu yap diye. Arkadaşlar limonata çok ekşiydi. Muhtemelen normal limonatalar gibi içine şeker katılmamış. Bildiğin limonun ekşiliğini hissettim yani. Kötü mü? Değil. Belki ses tellerime iyi gelir. Çünkü sesim kısık biliyorsunuz.
Kaç dakika çıkarız abi? Kaç dakika çıkarız? Allah on beş dakika dedi, on beş dakika dedi.
Kaptan üstte değer var mı? Arkadaşlar yemeğimi yedim. Üstte değer varmış.
sekiz dakika sonra yarım saat sonra sordum, sekiz dakika çıkarız dedi.
Ya biraz dolsun diye bekliyor da gelen giden yok başka. İşin gerçeği yok.
Abi anlıyorum ben onu da. Bile kaç lira abi içeride? Bile kaç lira?
Çok pahalı değil. Dışarıda bile zaten yüz elli lira. En ucuz olan şu beyaz yer bu saatte yüz on lira, akşam yüz otuz lira olmuş. Şimdi arkadaşlar yemeğimi bitirdim. Tur başlayınca üst kata çıkabilirim. Ama şu an çıkmayacağım. Güneşte kalmak istemiyorum. Ama üst katın durumuna şu an bakabilir sadece. Benim operasyon tamam değil.